Yani komşu söylerse böyle olur.
Ben zaten anladım ha. Şey, adından anladım. Bilmiyorum. Ha. Tutalım bu bombayı.
Ben mühendisim ama e, kaç numaraydı? Ha, dört numara. Ay beş. beş numarayı gözümün önünde ölüp öldürüldüğünü gördüm ama gözümün önünde öldü. Ay öldü diyorum yani, buldum gözümün önünde. E, şey açık havasında buldum onu. E, gerçekten yemin ederim ben öldürmedim, mühendisim. Yani ben birisinden çok şüpheleniyorum. O da hep yalan söyleyen. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Neydi ismi? Oyun salonundaydım. Göreve doğru gidiyordum.
Acil durum görev vardı. Zaten yolun yarısında geri döndüm, yapmışlardı.
Ben güvenlik odasına gidiyordum. Sonra acil durum şeye çıktı. Tam giderken görev bitti. Sonra dokuz numara yukarı gidiyordu. üç numara da onu takip ediyordu. Galiba dokuz numarayı üç numara öldürdü. Ben üçten çok şüpheleniyorum. dokuzu kovalıyordu. Yani üçe verelim.
Sana bir şey diyeyim mi? Köylüyüm. Vallahi da. Ben asla ve asla dokuz numarayı da öldürmem. Bak dokuz numarayı artık ne hızla öldürdülerse ben dokuza diyordum kanka gel beraber görev falan yapalım. Sonra elektriğe girdi ve ölmüş. Ben on numaradan acayip derecede şüpheleniyorum. Çünkü bombaya on numara gelmedi mesela. Bence on vampir, sekiz de vampir. Yani benim tahminlerim ya. bir numara olamaz. Çünkü o da bombayı tuttu. Bombaya geldi.
on numara var.
Ben zaten sana diyorum ki yolun yarısında geri döndüm. Tam gelmedim, tam gelmedim.
Abi on numaraya verin, pişman olmazsınız.
Benim internet gidiyor. Üç numara benim internet gidiyor.
on numaraya verin, pişman olmazsınız. Ben sadece bunu söyleyeceğim.
Üç numara geri zekalı mısın sen? Yolun yarısında geri döndüm çünkü
Benim internet
Kardeşim sen vampirsin.
yapmıştınız ya.
Net. Vampirsin işte.
Ay üç numarasını oyundan atacağım, haberin olsun.
Konuşma. Vampirsin.
Ya bir kes sesini ya, boş
Herkes.
benim
yapma.
on numara vampir diyorum ben, oyundan atılacak ne yaptım?
internet gidiyor. O yüzden
on numara vampir abi.
Üç numara sen vampirsin belki. Üç numara sen
Abi ne yaptım ya?
Ya Allah rızası
vampirsin belki.
Yolun geri döndüm diyorum, gelmiş burada
Allah rızası için bana verin. Ben size hiçbir şey
Ha ben değilim.
vampirlikle.
Yemin ederim.
anlatmayacağım.
Bu sefer oldum.
Yolun yarısında geri döndüm diyorum, gelmiş burada vampirlikle suçluyor amına.
Lan. Arkadaşlar ben bir numaradan şüpheleniyorum. Yani arkadaşlar haberleşme kesintisi olmadan önce bir numara durdu. Haberleşme kesintisi geldiği gibi oraya koşmaya başladı. Yani bir numara sanırsam haberleşme kesintisini yapmaya çalışıyordu o sırada. Yani bir numara olabilir yani. Ya iki numara sen de yalancılarına başlarım şimdi. Yalan söylüyorsun. Bir üç numaradan şüphelenirim diyorsun. Bir numara başlayayım senin bir numarana da üç numarana da. Boş boşuna bir şey yaptık zaten. Boş boşuna zaten üç numara verdik sana, o kadar inandık yani. Ben yedi, yedi numarayla arkadaşım. Bu arada haberin olsun. Bir de iki numara boş boşuna basma.
İki numara boş boş, daha ortada ölü bile yok. Ölü olsa hadi neyse, hadi şüphelen diyeceğim. Ama bunu söylemek için niye butona basıyorsun? Şüpheleniyorsan şüpheleniyorsun kardeşim ve iki numara sürekli e, bir insan değişikliği yapma, tamam mı? Çünkü her dediklerin yanlış çıkıyor.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Haberleşme kesintisi oldu. Haberleşme kesintisini yapmaya gidiyordum ben.
Abi iki numara senin yüzünden çöp toplama görevimi yapamadım, bitiremedim ya. Gel de şimdi gene iki saat bekle. Neyse arkadaşlar iki numara çok boş yaptım, boş geçin.
Yani iki numara boş boşuna basma bir daha. Her insan değişikliği de yapıyorsun gerçekten he.
Vallahi ya.
Niye hiç kimse konuşmuyor?
Valla ben iki numarayı vereceğim.
Konuşulacak bir şey yok.
İnşallah Joker çıkmaz.
Bence de ikiye verelim ya. İkiye verelim.
İnşallah Joker çıkmaz.
İki numara.
Sizin ben gerizekalı. Benim köylü olduğumu görünce o zaman
Aynen sana.
Arkadaşlar vermeyin.
Köylüysen köylüsün.
Joker olabilir, vermeyin. Boş geç.
Köylüysen
Kanka dokuz numara beni ekleyebilir misin?
Ee, bak bak şimdi ben yangın çıkartacağım.
Kanka dokuz numara beni eklesene dokuz numara.
Ee, dokuz numara yedi.